Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni nesil sorular çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine yeni nesil bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Güzel bir soru. Hemen başlayalım. Demiş ki kare biçimindeki bir sehpanın üzerine kare şeklindeki bir örtü şekil 1'deki gibi örtüldüğünde sehpanın köşelerinde bir kenarı 6, diğer kenarı 8 birim olan 4 eş üçgensel bölge açıkta kalıyor demiş. Zaten şeklin üzerinde görüyoruz bunları arkadaşlar. Örtünün bir kenarı uzunluğu sehpanın bir kenarı uzunluğuna eşittir. Tamam. Bu önemli bir cümle. Bunu unutmayalım. Örtünün bir kenar uzunluğuyla sehpanın bir kenar uzunluğu birbirine eşit. Örtünün sehpa üzerinde kapladığı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi hemen başlayalım. Önce şöyle bir burayı gözümüzde canlansın diye tamamlamak istiyorum. Yani bu sarkan kısımlar bunlar. Burası da sarkan kısım. Aslında dördü de birbirine eşit ama onların eş ama bunları göstermemiz lazım tabii ki. Aklınızda soru işareti kalmasın. Düzgün çizmeye çalışıyorum. Bunlar aşağı sarkan kısımlar. Yani üstten baktığımızda görmediğimiz kısımlar. Şimdi bakın burada tabii ki bu 6, 8, 10 üçgeni değil mi arkadaşlar? Burası da 10, burası da 10, burası da 10. Yani 3, 4, 5 üçgeninin 3 katıyla oluşturulmuş. Bakın alfa beta dersem alfa beta 90 üçlemesinden beta 90 alfa, alfa 90 beta, beta 90 alfa, alfa 90 beta. Hepsini yazıyorum. Beta 90 alfa, alfa 90 beta, beta 90 alfa. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda bu alfa beta 90 üçlemesindeki kalıbı şuraya yerleştirmek istiyorum. Burada alfanın gördüğü 6 yani 3'ün katı, beta'nın gördüğü 8 yani 4'ün katı, 90'ın gördüğü 10 yani 5'in katı diyebiliriz. Bakın bunları bütün diğer üçgenlere yerleştirelim. Alfanın gördüğü 3'ün katı 3K diyeceğiz. Güzel yazalım. 3K diyeceğiz. Beta'nın gördüğü 4K. 90'ın gördüğü 5K.
Aynı şekilde burada da işte buranın 3K, buranın 4K, buranın 5K olduğunu söyleyebiliriz. Diğer hepsi için öyle. 4'ü de eş bunların arkadaşlar. Ama bizim elde etmeye çalıştığımız şey şurası aslında. Bakın şu karenin, yani masanın bir kenarı 5K artı 14 aslında. 5K artı 14. Demişti ki örtünün bir kenarıyla masanın bir kenarı aynı. Örtünün bir kenarına baktığımızda da burada 10 var. Diğer tarafta da 3 ve 4K var. Yani 7K artı 10. Şimdi bu 5K'yı bu tarafa attığımızda 2K, 10'u bu tarafa attığımızda 4. Yani buradan K'nın 2 olduğunu bulduğumuz anda aslında sorumuz bitmiş oluyor arkadaşlar. Demiş ki bize sehpanın neyi sormuştu? Sehpa üzerine kapladığı bölgenin alanı. Tamam, şu krem rengi alanı bulacağız. Bu krem rengi alanda tüm alan eksi 4 tane, işte bu K'yı 2 bulduk ya, 6, 8, 10. Yani aslında buradaki üçgenlerin hepsi 6, 8, 10 üçgeniymiş, eşmiş. Bir kenarı ne olmuş oldu öncelikle? K'ya 2 verirsek eğer, K'ya 2 verdiğimizde 24 olmuş olur. 24 bir kenarı, 24 çarpı 24'ten neyi çıkaracağız? 6, 8, 10'dan 4 tane var. 6 çarpı 8 bölü 2'den 4 tanesini çıkaracağız. Pekala. Bu 2, 24 çarpı 2, 48. 24 çarpı 24 eksi 24 daha doğrusu 6 kere 8 48 zaten. 48 çarpı 2 yani 24 çarpı 4. Bakın burayı 24 parantezine alırsak eğer 24 çarpı 24 eksi 4 olacaktır. Burası 24 çarpı 20. İnat ettim, çarpmadan bulmaya çalışıyorum. Yani 480 olarak hesaplanır arkadaşlar. Cevap Denizli'dir. Çok güzel bir soru, ben çok beğendim. Tekrardan kendim bakmadan çözmeye çalış. İyi çalışmalar, görüşmek üzere arkadaşlar.